Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı oldukça kolay, güzel bir model anlatımı yapacağım sizlere. Şöyle güzel bir ipim var. Alize Baby Best iplerimizden arkadaşlar. yüz gram iki yüz kırk metre uzunluğundaki iplerimizden şöyle göstereyim. Kod numarasını da almak isteyen arkadaşlarıma kolaylık olsun diye. Şöyle orta kalınlıkta güzel bir ipimiz var. Şöyle iki buçuk milimlik de tığım var arkadaşlar. Tığımla güzel bir model anlatım yapacağım. Siz de tığınızı, ipinizi ayarladıysanız örgümüze geçelim. Evet, tığıma ipimi doluyorum. Sıkılaştırıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı tane zincirimi çekiyorum. Siz ne yapacaksanız ona göre o uzunlukta çekebilirsiniz arkadaşlar. Ben model anlatacağım için kısa bir zincirimi çektim. Tığın başını doladım. Sayıyorum bir, iki, üç, dördüncü zincirime batarak ikili trabzan yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Tekrar sayıyorum bir, iki, üçüncü zincirime ikili trabzan. Tekrar evet, otuz beş tane zincirimi, otuz altı tane zincirimi çektim. Tığımın başını dolamıyorum arkadaşlar. Sayıyorum bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime batarak bir sık iğne yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü zincirime batarak bir sık iğne yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Sayıyorum bir, iki, üçüncü sık iğneme, üçüncü, bir, iki, üçüncü zincirime batarak sık iğne yapıyorum.
bir iki zincir çekiyorum. Sayıyorum bir iki üçüncü zincirime batarak sık iğne yapıyorum. bir iki zincir çekiyorum. bir iki üçüncü zincirime batarak sık iğne yapıyorum. Bu sıramızı bu şekil devam ettirelim arkadaşlar. bir iki üçüncü zincirime batarak sık iğne yapıyorum. bir iki zincir çekiyorum. bir iki üçüncü zincirime sık iğne yapıyorum. bir iki zincir çekiyorum. bir iki üçüncü zincirime batarak sık iğne yapıyorum. bir iki zincir çekiyorum. bir iki üçüncü zincirime bir iki üçüncü zincirime batarak sık iğne yapıyorum. bir iki zincir çekiyorum. Tığımın başını dolamıyorum, birden unutuyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Sık iğnemi yapıyorum. bir iki zincir çekiyorum. bir iki üçüncü zincirime batarak sık iğnemi yapıyorum. bir iki üç zincir çekerek dönüyorum. Tığımın başını doladım. Hemen dönüşteki yuvanın içerisine üç tane sık iğne, pardon trabzan yapıyorum, ikili trabzan. Zincir çekmiyorum, tekrar doluyorum. Hemen yanındaki kutucuğun içerisine üç tane ikili trabzan. Evet, tığımın başını doladım. Hemen yanındaki kutucuğun içerisine iki üç tane ikili trabzan. İki defa da doladım. Tığımın başını doluyorum. Hemen yanındaki kutucuğun içerisine girerek iki defa da çekiyorum, ikili trabzan. Evet, iki defa da çekerek ikili trabzan yapıyorum. üç tane ikili trabzan. Her kutucuğun içerisine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki kutucuğun içerisine üç tane ikili trabzan. Sırasıyla kutucukları dolduralım. Üçer tane ikişerli trabzan yapalım.
Hemen yanındaki kutucuğa geçiyorum. üç tane ikili trabzan. Tığımın başını tekrar doladım. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığın başını doladım. üç tane ikili trabzan. üç tane ikili trabzan. Son kutucuğumuza da üç tane trabzan yapıyorum. üç sonuncusunu, çünkü başlamamızda dört tane zincirimizden beraber dört tane trabzanımız olmuş oluyor zincirle beraber arkadaşlar. Evet, buraya dört tane yaptık. Burada dört tane olduğu için hemen zincirimiz var. üç tane de trabzan yuvaya yaptık. dört tane trabzanımız olduğu için buraya da dört tane yapıyoruz. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. Tığımın başını doladım. Hemen buradaki boşluğumuz var arkadaşlar. Şu üç, üçerli trabzanların aralarındaki boşluklara tığımın başını doladım. Buradan girerek bir ilmek çıkartıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Hemen şurada bir tane sonradan yaptığımız dördüncü trabzanın arasına girerek tekrar oradan bir ilmek daha alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Evet, bu şekilde çapraz olmuş oluyor. Tığımın başını doladım. Hemen bir sonraki, bura değil de bir sonraki buraya arkadaşlar girerek bir ilmek çıkartıyorum. İkili trabzan. Araya bir zincir. Tığımın başını tekrar doladım. Bir önceki battığımız yere girerek bir ilmek çıkartıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tığımın başını doladım. Hemen bir sonraki kutucuğun içerisine girerek bir ilmek alıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Tığın başını tekrar doladım. Bir arkasındaki kutucuğun içerisine tekrar batarak bir ilmek alıyorum ve ikili trabzan yapıyorum.
Tığımın başını doladım. Bir sonraki kutucuğun içerisine batıyorum. İkili trabzan. Bir zincir çekiyorum. Tekrar tığın başını doladım. Hemen bir arkasındaki yaptığımız trabzanın araya yine tekrar batarak bir ilmek alıyorum ve ikili trabzan. Tığımın başını doladım. Bir sonraki, buraya değil battığımız değil de bir sonrakine batarak bir ilmek alıyorum. İkili trabzan. Bir zincir araya, tekrar tığın başını doladım. Hemen buradaki bir arkasındaki kutucuğun içerisinden bir ilmek alıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Tığımın başını doladım. Burası değil, bir sonraki kutucuğun içerisine batarak bir ilmek alıyorum. İkili trabzan. Bir zincir, tığın başını tekrar doladım. Bir arkasındaki boşluğa yuvadan bir ilmek alıyorum. İkili trabzan. Tığın başını tekrar doladım. Bir sonraki kutucuğun içerisinden bir ilmek, tığım bir zincir çekiyorum. Tekrar tığın başını doladım. Bir arkasındaki aradan ilmek alıyorum ve ikili trabzan. Bu sıramızı bu şekil devam ettiriyoruz. Tığımın başını doladım. Hemen buradaki değil de şu zincir çektiğimiz araya girerek bir ilmek çıkartıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımın başını tekrar doladım. Hemen bir gerideki aradan bir ilmek alıyorum. İkili trabzan. Şuradaki zincirimizin tepesine de batarak ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığın başını doladım. Hemen şu çaprazlarımızın arasındaki boşluğa girerek ikili trabzan yapıyorum. üç tane tığın başını doladım. Tekrar bir sonraki şuradaki arkadaşlar çaprazların arasına üç tane ikili trabzan yapıyorum. Hemen çaprazdan ara boşluklar değil arkadaşlar. Buradaki çaprazların içerisine üçer tane ikili trabzan yapıyorum.
Evet, şimdi şuramızı yapıyoruz arkadaşlar. İkinci modelimizi kurmuş oluyoruz. Evet. Bu üçerli trabzanlarımızı yapıyoruz. Tekrar tığın başını doladım. Üçerli ikili trabzan yapıyorum. Her çapraz arasına ikişerli trabzan yapıyorum. Üç tane. Evet, şöyle üçer tane yapalım. Şu çaprazların arasına arkadaşlar, oraları unutmayalım. İkişerli trabzan yapıyorum. Modelim oldukça kolay ve güzel bir model. Bebek yeleklerinde, battaniye yapımında kullanabileceğimiz güzel bir örgümüz. Tığın başını doladım. Hemen zincirin tepesine batarak ikili trabzan yapıyorum. dört tane olmuş oluyor. Tekrar bura başlama yerimiz gibi dört tane burada, dört de burada olmuş oluyor arkadaşlar. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum. Tığın başını doladım. Hemen buradaki iki, üç ve üçerli trabzanlarımızın arasındaki boşluğa giriyorum. Bir ilmek alıyorum. İkili trabzan. Araya bir zincir, tekrar tığın başını doladım. Buradaki baştaki ayrı bir zincir çek, zincirimize battığımız yere batarak çapraz şekilde ikili trabzan yapıyorum. Tığın başını tekrar doladım. Buraya değil, bir sonraki boşluğumuza batarak ikili trabzan, bir zincir, tekrar bir geridekine batıyorum, tekrardan ikili trabzan. Çapraz oluyor modelimiz. Tığın başını tekrar doladım. Buraya değil, hemen bir sonraki buraya batarak ikili trabzan, araya bir zincir, tekrar tığın başını doladım. Bir geriye batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tığın başını doladım. Bir sonrakine batıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir geriye batarak İkili trabzan. Tığın başını doladım. Bir sonraki yuvaya batarak ikili trabzan yapıyorum. Tığımın başını doladım. Tekrar bir geriye batarak ilmek çıkartıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Tığımın başını doladım. Bir sonraki araya girerek ikili trabzan, tekrar bir geriye batarak tekrar ikili trabzan, çapraz şekilde trabzanlarımızı yapıyoruz. Araya bir zincir çekiyorum, bir geriye batıyorum. İkili trabzan. Tığımın başını tekrar doladım. Bir sonraki trabzan ara yuvaya batarak ikili trabzan yapıyorum. Tığın başını tekrar doladım. Bir zincirimi çektim. Bir geriden tekrar ikili trabzan. Buraya batmıyorum. Bir sonraki boşluğa batarak ikili trabzan yapıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Tığın başını tekrar doladım. Geriye batarak arkadaşlar alıyorum ilmeğimi, ikili trabzan yapıyorum. Tığın başını doladım. Sonraki ara boşluğuna girerek bir ilmek çıkartıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Tığın başını doladım. Bir geriye, bir öndeki, bir de geriye batıyorum. İlmeğimi alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tekrar tığın başını doladım. Burada bir zincirimiz vardı arkadaşlar. Oradan bir ilmek alıyorum. İkili trabzan. Araya bir zincir, tığın başını doladım. Bir geriye batarak ilmek alıyorum. İkili trabzan. Tığımın başını doladım. Zincirin başlama zincirimizin tepesine batarak ikili trabzan yapıyorum. Evet, iki modelimizi yapmış olduk. Şöyle modelimiz arkadaşlar. Modelimiz oldukça kolay ve güzel bir model. İki taraflı kullanabileceğimiz modelimiz. Şöyle göstereyim. Modelim çok kolay, çok da güzel bir model. Farklı renkte örmüş olduğum kamera arkasındaki örgümü göstereyim. Evet, batik ipimle yaptım arkadaşlar. İki taraflı kullanabileceğimiz güzel bir modelimiz. Evet, bu örgümüzle bebek yeleği olsun, şallarda olsun, battaniye yapımında olsun kullanabileceğimiz güzel bir örgümüz. İki taraflı kullanabileceğimiz güzel çapraz örgümüz. Güzel bir model arkadaşlar.
Evet, battaniye yapımında da çok yakışır arkadaşlar bu modelimiz. İstediğiniz ölçüde yapabilmeniz için istediğiniz ölçüde zincirinizi çekip başlayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma eğer abone değilseniz abone olup beni destekleyip yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde, farklı farklı modellerde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.